Merhaba gençler, bugünkü konumuz ökaryot hücrelerdeki hücresel kısımlar. Konu detayına geçmeden önce şöyle kısa bir hatırlatma yapalım. Bir önceki videomuzda neyi anlatmıştık? Ökaryot ve prokaryot hücre çeşitlerini. Peki neydi bunlar? Ökaryotlar zarlı organeli ve çekirdek zarı olan gelişmiş yapılı hücrelerdi. Ve dikkat edin şimdi, ökaryot yapılı hücreler tek veya çok hücreli canlılarda bulunabiliyordu. Peki diğer hücre çeşidimiz neydi? Prokaryot hücrelerdi. Bunların özelliği neydi? Çekirdeği ve zarlı organeli olmayan, sadece ribozom organeli olan basit yapılı hücrelerdi. Peki prokaryot hücre yapısına sahip canlılarımız kimdi? Bakteri ve arkeydi. Bu kısa hatırlatma yaptıktan sonra ökaryot hücrelerdeki hücresel kısımlarla konumuza başlayalım. Ökaryot hücrelerdeki hücresel kısımlar 3 temel başlıkta inceleniyor. Ne onlar? Hücre zarı, sitoplazma ve çekirdek. Ve dikkat edin şimdi, hücre zarı tüm hücrelerde zorunludur arkadaşlar. Tüm hücrelerde bulunuyor ve dikkat edin, tüm canlılardaki yapısı da canlıya özeldir, bunu unutmayın. Yazalım, tüm hücrelerde bulunur ve canlıya özgüdür diyebilirim. Devam edelim. Sitoplazma ve organeller. Şunu unutmayın arkadaşlar. Tüm canlılar sitoplazmasında ATP üretir. Yazalım. ATP üretir. Mesela bunu nerede kullanıyor? Ökaryot ve prokaryot hücre kavramında. Ayırt edici olarak kullanılabilir mi diye soruyor. Tabii ki hayır. Unutmayın, tüm canlılar sitoplazmasında ATP üretmek zorunda. Gelelim çekirdeğe. Çekirdekle ilgili en son ÖSYM 2024'te güzel bir soru sordu. Sorunun detayına geçmeden önce burada kısa birkaç açıklama yapayım. Ardından çıkmış soruyla karşılaştırmasını yaparız. Birinci olarak bilmeniz gereken şey, bazı hücreler çekirdeksiz olabilir. Çekirdeksiz. Peki çekirdek ve çekirdek zarı olmayan canlılar kimdi? Tabii ki prokaryotlardı. Devam edelim. Bazı hücreler tek çekirdekli olabilir. Tek çekirdekli. Örneğin nöronlar, yani sinir hücreleri. Veya bazı hücreler çift çekirdekli olabilir. Mesela kim olabilir çift çekirdekli? Herkesin yakından bildiği paramesyum dediğimiz bir canlı var. Veya bazı hücreler, dikkat edin şimdi, çok çekirdekli olabilir. Arkadaşlar çok çekirdekliye de en iyi örnek bizim çizgili kaslarımız diyebilirim. Hatta karaciğerinde bazı hücreleri çok çekirdekli olabiliyor. Sonuç olarak hücreler çekirdeksiz olabilir, tek çekirdekli olabilir, çift çekirdekli olabilir ya da çok çekirdekli olabiliyor. Peki ÖSYM bununla ilgili 2024'te nasıl bir gönderme yaptı? Dikkat edin şimdi. Çekirdeği olan hücreler yaşamları boyunca bunu korur dedi. Tabii ki yanlış. Neden? Olgun alyuvar gibi bazı hücreler ne yapıyor? Zamanla çekirdeklerini kaybedebiliyor. Konunun başında dedik ki ökaryot hücrelerdeki hücresel kısımlar 3 temel başlıkta inceleniyordu. Neydi? Hücre zarı, sitoplazma ve çekirdek. Buyurun hücre zarıyla devam edelim. Hücre zarının en önemli özelliği neymiş? Canlı ve hareketli olması. Şunu unutmayın bakın. Hücre zarının canlılığı Hücreden kaynaklanıyor. Yani hücre canlılığını kaybettiği zaman hücre zarı da canlılığını kaybediyor. Örneğin deney sorularında bağırsak zarı olarak kullanılıyor. Yani orada cansız bir hücre zarı görüyoruz diyebilirim. Devam edelim. En önemli özelliği nedir diye sormuştu yıllar önce. O da seçici geçirgen olması. Ne demek bu? Bu şu demek. Bakın glikoz, fruktoz ve galaktoz. Üçü de C6H12O6, yani molekül ağırlıkları aynı. İzomer dediğimiz moleküller. Fakat hücre zarında glikozun geçtiği bir pordan fruktoz, fruktozun geçtiği bir pordan da galaktoz geçemiyor. Neden? Hücre zarının seçici geçirgenliği devreye giriyor. Devam edelim. Hücre zarı tüm hücrelerde bulunur fakat yapıları farklıdır. Bunu mutlaka bilin. Yapısı farklıdır. Gelelim öğrencilerin en çok karıştırdığı bilgilerden biri. Hücre zarının kalınlığı sabittir. Çocuk diyor ki hocam hani kolesterol birikiyordu. Bakın şimdi arkadaşlar şöyle örnek yapalım. 10 yaşındayız ya da 70 yaşındayız. 10 yaşındayken şu kadar kolesterol var diyelim. 70 yaşında bu kadar kolesterol var diyelim. Yani zar üzerindeki doymuş, doymamış yağ asidi oranları, kolesterol miktarı zamanla değişebilir. Fakat bu toplam zarın kalınlığını değiştirmiyor. Bunu mutlaka bilin. Geldik zardaki por ve fosfolipid tabakası madde alışverişini sağlar diyor. Yıllar önce bir çıkmış soruda şöyle bir şey dedi. Kanal proteinleri hücreye alınacak bütün maddelerin taşınmasını yapar dedi. Tabii ki yanlıştı. Mesela büyük yapılı maddeler zar proteinlerinden veya fosfolipid tabakadan geçemiyor. Unutmayın, madde alışverişi hücre zarı üzerindeki fosfolipid tabakadan da olabilir. Kanal proteinlerinin arasındaki por dediğimiz boşluklardan da gerçekleşebilir. Ama buradaki olay bazı maddelerin taşınması için geçerlidir. Çünkü büyük yapılı maddeler pordan da fosfolipid tabakadan da geçemiyor. Bunu zaten konu içerisinde detaylı olarak anlatacağız. Devam edelim. Evet gençler, şu an ekranda hücre zarının şeklini görüyorsunuz. Konu detayına geçmeden önce şöyle kısa bir açıklama yapayım. Hücre zarı ÖSYM'nin çok önem verdiği ve düzenli olarak soru sorduğu konu başlıklarından bir tanesi. Hatta en son 2025 TYT'de sordu. Ama bu sene sorup seneye sormayacağı anlamına da gelmiyor. O yüzden de mutlaka bilin. Çünkü sözel olarak veya şekilli olarak 2-3 yılda bir düzenli olarak çok soruyor. O yüzden de şekli iyi anlamaya çalışın. Bütün dikkatinizi buraya verin. Hemen başlıyorum. Şurada gördüğünüz çift sıralı sarıyla gösterdiğimiz yer fosfolipid tabakası. Yazalım. Fosfolipid. Ve eğer hatırlayan varsa bunların şöyle hidrofobik ve hidrofilik özellikleri vardı. Şu baş kısım neydi? Eğer hatırlayan varsa hidrofilikti. Yazalım. Hidrofilik. Kuyruk kısmı dediğimiz içeriye saklanan kısımlar ise neydi? Tabii ki hidrofobikti. Neden? Çünkü bunlar yağ asitlerini temsil ediyor. Arkadaşlar hücre zarının yapısındaki fosfolipitle ilgili şu detayı gözden sakın kaçırmayın. Suyu seven yani hidrofilik kısımları dışa dönüktür. Suyu sevmeyen kısımları ise içe birbirine dönük olarak bulunur. Devam ediyorum. Mesela çıkmış soruda ne dedi? Fosfolipid tabakası zardaki yağ tabakasının temelini oluşturur dedi. Yazalım. Hücre zarındaki Yağların temel maddesidir diyor. Temel maddesidir. Ve unutmayın düzenli olarak hareketlidir diyor. Yazalım. Sürekli hareket halindedir diyor. Fosfolipidi anlattığımıza göre gelelim buradaki yeşil renkte araya sıkışmış olan yapıya. Ne o? Tabii ki adı kolesterol arkadaşlar. Peki kolesterolü 2025 TYT'de nasıl sordu? Hücre zarına dayanıklılık kazandırır dedi. Yazalım. Hücre zarına dayanıklılık kazandırır. Bakın şunu unutmayın. Kolesterol hayvan hücrelerinin zarında bulunur ama bitki hücrelerinin zarında yoktur. Doğal olarak da bitki ve hayvan hücrelerini ayırt edici olarak kullanılabiliyor. Yazalım. Hayvan hücrelerinde var ama bitki hücrelerinde yok, unutmayın. Bu önemli bir detaydı. Biz neyden bahsediyoruz ama? Hücre zarının yapısından bahsediyoruz. Devam edelim. Burada boydan boya uzanan ve 3 ile simgelenen yapının adı da kanal proteini arkadaşlar. Ve unutmayın, kanal proteinlerinin arasındaki boşluğa da por deniyor. Peki porun görevi ne? Tabii ki madde alışverişi. Peki ÖSYM bu kanal proteinlerine farklı farklı sorularda nasıl göndermeler yaptı? En son 2025'te dedi ki kanal proteinleri bazı moleküllerin taşınmasına yardım eder. Doğruydu. Yazalım. Kanal proteinleri madde alışverişini sağlar. Ama ne için? Bazı moleküller için. Neden? Çünkü zardan geçemeyen moleküller kanal proteini yani poru kullanamıyor. Peki bundan 7-8 yıl önce çıkmış soruda ne dedi? Kanal proteinleri bütün moleküllerin taşınmasını sağlar demişti. Yanlıştı. Neden? Hücre zarından geçemeyen maddeler veya suda çözülmeyip de yağda çözünen moleküller taşınırken kanal proteinlerini yani porları kullanmıyor. Senin bilmen gereken şey kanal proteinlerinden bazı moleküllerin taşınması gerçekleşiyor. Bunu mutlaka bir yere not et. Devam edelim. 4. Arkadaşlar 4 numarayla gösterdiği şey zar proteinlerinden bir tanesi. Ve zar proteinleri dikkat edin şimdi bazıları reseptör olarak görev yapıyor. Veya zar proteinlerinden bazıları enzim olarak görev yapabiliyor. Örneğin protein yapılı bir hormon geldiği zaman zardan geçemiyor. Ne yapıyor? Zar üzerindeki bazı proteinleri uyarıyor. O zar proteinleri de içeriye haber veriyor. Doğal olarak da zar üzerindeki bazı proteinler hormonlara yanıt oluşturulmasında görev yapar diyebilirim. Veya sinyal iletiminde görev yapıyorlar diyebilirim. Veya bazıları enzim olarak görev yapar. Birazdan ona detaylı olarak zaten değineceğim. Gelelim şuraya. Akıcı mozaik zar modeline göre, yani şu an anlattığımız model akıcı mozaik zar modeline göre. Unutmayın arkadaşlar, zarın ana yapısı proteindir. Yaklaşık olarak %50-55 civarında. Devam edelim. Sonra yağlar geliyor. Ortalama %40-45 civarında. En az karbonhidratlar bulunuyor. Bu da ortalama %3 ila 5 civarında. Klasik soru şu. Karbonhidratlar zar yapısına neden bu kadar az katılıyor? Çünkü karbonhidratlar birinci dereceden enerji verici olduğu için zar yapısına çok fazla katılmıyor. Peki senin burada bilmen gereken detaylardan bir tanesi ne? Karbonhidratlar zar üzerinde serbest olarak bulunmazlar. Yazalım. Zarda serbest bulunmuyorlar. Peki nasıl bulunuyorlar? Dikkat edin şimdi. Lipitlere Veya proteinlere bağlanıyor. Lipitlere bağlanırsa adı glikolipid oluyor. Proteinlere bağlanırsa da adı glikoprotein oluyor. Yazalım. Glikolipid olarak ya da glikoprotein olarak bulunuyor. Şimdi bakın bu sarıyla gösterdiklerimiz neydi? Lipitti. Gelmiş adam karbonhidrat yani nereye bağlanmış? Lipitlere bağlanmış. Yani bir ile gösterilen yapının adı arkadaşlar glikolipid. Devam edelim. Dikkat edin şimdi. Şu morla gösterdiklerimiz neydi? Proteinlerdi. Proteinlere ne bağlanmış? Karbonhidrat bağlanmış. Doğal olarak da 2 ile simgelenen bütün yapının adı glikoprotein. Gelelim en önemli şeye. Glikolipidleri ve glikoproteinleri kim üretiyor? Tabii ki Golgi organeli üretiyor. Hatta çıkmış soruda ne dedi adam? Hücre zarına özgünlük kazandıran glikolipidi üreten organel kimdir diye sormuştu. Cevap da Golgi'ydi. Hatta şöyle küçük bir detay vereyim. Bu soru sorulmadan önce öğretmenler yani bizler sadece glikoprotein özgünlük kazandırır diye anlatıyorduk. Ama çıkmış soruda bunu glikolipidi de dahil etti. Sonuç olarak ben neyi bileceğim? Hücre zarının özgünlüğünde glikolipidler ve glikoproteinler etkilidir. Bunu mutlaka bir yere not edin. Hatta yanlış hatırlamıyorsam 2004 ya da 2005'te, yani hafızam beni yanıltmıyorsa ÖSYM bu ikisine glikokaliks dedi. Evet gençler, hücre zarının şeklini detaylı olarak anlattım. Karşınıza çıkabilecek ne kadar detaylı şey varsa hepsinden bahsettim. Fakat diğer sayfaya geçmeden önce ufak tefek detaylarımız kaldı. Onlardan da bahsedelim. Ardından konumuza devam edelim. Onlardan biri şu. Mesela çıkmış soruda adam dedi ki zar yüzeyindeki proteinlere karbonhidratların bağlanması özgünlükte görev yapar dedi. Yani direkt olarak glikoprotein demedi de zardaki proteinlere karbonhidratların bağlanmasına gönderme yaptı. Devam edelim. Hatta aynı soruda şöyle bir ifade kullandı. Çift tabakalı lipid tabakası özgünlükte görev yapar dedi. Yanlıştı. Yani fosfolipid tabakasının zar üzerindeki özgünlükte doğrudan bir rolü yoktur. Yine aynı soruda hücre zarının elektrik yüklü olması özgünlükte görev yapar dedi. Bu da yanlıştı. Sonuç olarak ben neyi öğreniyorum? Zar üzerindeki elektrik yükünün veya fosfolipid tabakanın hücre zarı özgünlüğünde rolü yoktur. Fakat glikoproteinlerin ve glikolipidlerin yani glikokaliks tabakasının zar üzerinde belirleyici özgünlük yetkisi vardır. Evet gençler, az önce hücre zarının şeklini detaylı olarak anlattım. Burada da kısa bir tekrar yapıp devam edelim. Şimdi bu maviyle gösterdiğimiz neymiş? Fosfolipitmiş. Peki 2025 TYT sorusunda buna ne dedi? Lipoproteindir dedi ve reseptör olarak görev yapar dedi. Yanlıştı. Yani senin burada bilmen gereken şey çift sıralı olarak bulunan şey ne trigliserittir ne de lipoproteindir. Unutmayın, fosfolipittir ve zardaki yağların temel yapısını oluşturur. Devam edelim. Zarda bazı gömülü proteinler bulunabilir. Devam ediyorum. Zarda boydan boya uzanan proteinler vardır. Bu zarda boydan boya uzanan proteinlerin arasındaki boşluğa da por denir ve porun da ana görevi madde alışverişidir. Devam ediyorum. Hayvan hücrelerinin zarında kolesterol dediğimiz bir molekül vardır ve hücre zarına Dayanıklılık kazandırır. Devam ediyorum. Zardaki glikoproteinler ve glikolipidler ne yapıyordu? Özgünlük kazandırıyordu. Doğal olarak da karbonhidratların proteinlere veya lipitlere bağlanması zarın özgünlüğünde etkilidir diyorum. Hemen buradaki sözel bilgilere bakıyorum. Karbonhidratlar diyor hücre zarında serbest olarak bulunmuyordu. Bunun temel nedeni neydi? Enerji verici olarak kullanıldığı için ortalıkta boş, yani glikoz olarak bulunursa hemen hücre onu alır ve enerji verici olarak kullanır. Doğal olarak da ya proteinlere ya da lipitlere bağlanıyor. Bu da zaten hücrenin özgünlüğünü etkiliyordu. Devam edelim. Glikolipid ve glikoproteinler hücrenin özgünlüğünü belirler ve dikkat edin şimdi bu sayede komşu hücrelerin tanınmasını ya da hormonlara yanıt oluşturulmasını sağlar diyor. Devam edelim. Hücre zarındaki çift katlı fosfolipid tabakası esnek olup sürekli hareket halindedir. Devam edelim. Hücre zarından diyor fosfolipidlerin baş kısmı neydi? Yani şöyle gösterelim. Baş kısmı hidrofilikti ama kuyruk kısımları neydi? Hidrofobikti. Doğal olarak da hücre zarında fosfolipidlerin suyu seven kısımları dışa dönüktür. Suyu sevmeyen kısımları birbirine dönüktür diyoruz. Devam edelim. Proteinler diyor boydan boya uzanarak kanal proteinlerini oluşturur. Bu proteinlerin arasında da por dediğimiz boşluklar vardır. Bunların da ana görevi madde alışverişi. Bak tekrar tekrar söylüyorum. Zardaki madde alışverişi sadece kanal proteinlerinden gerçekleşir derse hayır. Fosfolipid tabakadan da madde alışverişi mümkündür. Zaten bir sonraki derste buna değineceğiz. Devam edelim. Zar üzerindeki bazı proteinler enzim olarak görev yapar diyor. Bu önemli bir bilgi. Bunu mutlaka bilin. Evet gençler, yaklaşık olarak 20-25 dakikadır tek bir şey anlatıyorum. O da hücre zarı. Bu kadar değindiğime göre, bu kadar vakit ayırdığıma göre çok önemli bir şeyden bahsediyorumdur. Yani ÖSYM çok önem veriyor. Tekrar tekrar söylüyorum. Bunu anlamamazlıktan, görmemezlikten gelmeyin, iyi çalışın. Bu kısa açıklamayı yaptıktan sonra hemen örnek sorumuza devam edelim. Ne demiş? Hücre zarının diyor yapısını açıklayan akıcı mozaik zar modeline göre aşağıdakilerden hangisi söylenemez diyor. A seçeneğimizde ne demiş? Hücre zarındaki lipidler çoğunlukla fosfolipid yapıdadır. Doğru. Neden? Unutmayın, öğrenciler en çok şununla karıştırıyor. Hocam zar üzerinde diyor trigliseritler yok muydu? Hayır arkadaşım. Trigliseritin hücre zarında ne işi var? Hücre zarının temel yağlarını fosfolipidler oluşturuyor. Devam edelim. Çift katlı fosfolipid tabakası esnek olup sürekli hareket halindedir. Bu sayede zar üzerindeki proteinler de hareket edebiliyor. O yüzden de kanal proteinlerin hareketiyle madde alışverişi sağlanıyor. Devam edelim. Yani zar üzerinde sadece lipidler hareketlidir derse aslında yanlış bir ifade, haberiniz olsun. Peki D seçeneğimizde ne demiş? Hücre zarında bulunan fosfolipid moleküllerinin arasında düzenli biçimde yerleşmiş proteinler vardır diyor. Doğru. Hatta bu proteinler yüzeyde bulunabiliyordu, gömülü olarak bulunabiliyordu ya da boydan boya uzanabiliyordu. Devam edelim. E seçeneğimizde ne demiş? Hücre zarı üzerinde Madde taşınmasını sağlayan kanal proteinlerinin yanı sıra enzim görevi yapan proteinler de vardır diyor. Bu da doğru. Unutmayın, zardaki bazı proteinler enzim olarak görev yapıyor. Buna en iyi örnek de aktif taşıma dediğimiz olay. Aktif taşımada zar üzerindeki bazı proteinler görev yapıyor. Haberiniz olsun. Ne demiş? Fosfolipitlerin hücre dışına ve sitoplazmaya bakan kısımları hidrofobiktir demiş. İyi bakın şimdi. Şunlar fosfolipitlerimiz. Bu kuyruk kısımların adı neydi? Yağ asitleriydi. Kuyruklar yağ asitleri. Peki dış kısım neydi? Fosfat gruplarından oluşan baş kısım olarak geçiyordu. Ve unutmayın, baş kısım dediğimiz yuvarlak kısımlar hidrofiliktir. Yazalım. Hidrofilik. Ama içerideki kuyruk kısımları neydi? Hidrofobikti. Bakın ezbere gitmeyin. Tamam, biyolojinin kısmen ezber boyutu var. Fakat olayı akla yatırmak sizin ve bizim işimiz aslında. Bakın şimdi. Hücre dış tarafta ne çekebiliyor? Su çekebiliyor. Eğer baş kısımları hidrofobik olsaydı, yani suyu sevmeseydi hücre suyu nasıl çekecekti? Akıl var, fikir var. Veya hücrenin sitoplazması yaklaşık olarak %60 ila 70 sudan oluşmuyor mu? Evet. İç kısımdaki şu yuvarlak olanlar hidrofobik olsaydı hücre bu kadar suya nasıl katlanacaktı? Doğal olarak da iç ve dış kısımlar sürekli suyla temas halinde olduğu için hidrofiliktir. Yani suyu seven gruptur. Unutmayın. Yani cevabımız Ceyhan seçeneği. Evet arkadaşlar, hücre zarını detaylı olarak anlattık. Şimdi gelelim hücre zarıyla hücre çeperinin karşılaştırılmasına. Bakın, hücre zarının diğer adı plazma zarıdır. Yazalım. Plazma zarı. Ve tıp fakültelerinde hocalarımız buna membran diyor. Hani olur da ÖSYM hücre membranı için diye bir soru sorarsa anlayın ki hücre zarından bahsediyordur. Devam edelim. Hücre çeperinin diğer adı neymiş? Hücre duvarı. Buyurun detaylarına bakalım. Birinci olarak ne demiş? Bunların canlılık durumu. Unutmayın, hücre zarı canlı kabul ediliyor. Çeper ise cansız, yani ölü kabul ediliyor. Devam edelim. Peki ikinci bilgi notumuzda neyi karşılaştırmış? Bunların geçirgenlik durumunu. Cümleye dikkat edin şimdi. Hücre zarının en önemli özelliği neydi? Seçici geçirgen olmasıydı. Neden? Canlı olduğu için büyük, küçük, pozitif, negatif her şeyi ayırt edebiliyordu. Fakat çeper ölü olduğu için ölü bir şeyde bir şeyi seçemeyeceğine göre tam geçirgendir. Öğrenci diyor ki hocam tam geçirgen ne demek? Arkadaşlar büyük, küçük, polimer, monomer, pozitif, negatif ne varsa geçiriyor. Yani herhangi bir molekülü ayırt etme özelliği yok. Bunu mutlaka bilin. Hemen şöyle bir örnek yapayım ben size. Atıyorum buraya A bölmesi diyelim. Buraya B bölmesi diyelim. Buraya saf su koydum. Buraya diyelim %3 glikoz koydum. Dikkat edin şimdi. Buraya da %3 nişasta koydum. Araya dikkat edin şimdi. Bağırsak zarı koydum. Bağırsak zarı. Buraya da Çeper koydum. Adam soruda diyor ki A ve B bölmeleri arasında hangi maddelerin geçişi olur? İyi takip edin şimdi. Hemen bakıyorum. A bölmemizi neyle ayırmış? Bağırsak zarıyla, yani seçici geçirgen bir zarla ayırmış. Doğal olarak da buradan buraya su geçebilir. Buradan da buraya glikoz geçebilir. Yazalım. Glikoz buraya geçti. Glikoz buraya da geçebilir. Geldik B bölmesine. Peki B bölmesine ne koymuş? Çeper koymuş. Az önce ifade ettim. Çeper neydi? Tam geçirgendi. Doğal olarak da B bölmesinden bu tarafa doğru nişasta geçebiliyor. Yazalım. Nişasta burada da görülür. İyi bakın şimdi. Peki orta kısımdan A kısmına doğru nişasta geçebilir mi? Geçebilir. Neden? Hücre zarı neydi? Seçici geçirgendi. Doğal olarak da bağırsak zarı burada hücre zarı görevi yaptığı için diğer tarafa nişastayı geçirmiyor. Yani burada nişasta geçemiyor ama buradan buraya nişasta geçebiliyor. Yani B bölmesinden nişasta geçebilmesinin sebebi tam geçirgen bir çeperin olmasıydı. Peki orta kısımdan A bölmesine nişastanın geçememesinin sebebi ne? Tabii ki bağırsak zarı dediğimiz zarın seçici geçirgenliği diyebilirim. Bunların madde alışveriş yerlerini karşılaştırmış. Hemen bakıyorum. Hücre zarı madde alışverişini nereden yapıyordu? Fosfolipid tabakadan ya da kanal proteinlerinin arasındaki por dediğimiz boşluklardan yapıyordu. Peki hücre çeperi nereden yapıyormuş? Geçit dediğimiz boşluklarından yapıyor. Devam edelim. Hücre zarının kalınlığı neydi? Sabitti. Ama çeper gençken incedir, yaşlandıkça kalınlaşıyor. Bunun da mantığını şöyle kurabilirsiniz. Hücre çeperi ölü olduğu için üzerinde biriken atıkları uzaklaştıramıyor. Uzaklaştıramadığı için de atıklar birikiyor, birikiyor, birikiyor ve hücre çeperinin kalınlaşmasına sebep oluyor. Sonuç olarak genç bitki hücrelerinde çeper incedir ama yaşlandıkça kalınlaşır diyebilirim. Gelelim dananın kuyruğunun koptuğu yere. Unutmayın, hücre zarı tüm canlılarda bulunmak zorundadır ve yapıları tüm canlılarda kendine özgüdür. Devam edelim. Çeper kimde var? Bitkilerde ve alglerde ne olarak bulunuyormuş? Selüloz yazalım. Bitkilerde selüloz olarak bulunur. Peki mantarlarda ne olarak bulunuyor? Tabii ki kitin olarak bulunuyor. Peki bakterilerde ne olarak bulunuyormuş? Peptidoglikan olarak bulunuyor. Peptidoglikan olarak bulunur. Ve son olarak da arkelerde pseudo. Ne demek pseudo? Yalancı demek arkadaşlar. Yalancı peptidoglikan. Peki ÖSYM bunu nasıl sordu yıllar önce biliyorsunuz mu? Aynen şöyle sordu. Bir hücreye peptidoglikan oluşumunu engelleyen kimyasal bir madde verilirse hangi hücre çeşidinin etkilenmesi beklenir dedi. Cevap da bakteriydi. Peki şöyle sorsaydı ne diyecektiniz? Bir hücreye kitin yapılı çeper oluşumunu engelleyen kimyasal madde verilirse hangi canlı türünün etkilenmesi beklenir derse öğrenci hemen atlıyor. Hocam böcekler diyor. Nah böcekler. Arkadaşlar soruyu iyi dinleyin. Ne dedim ben size? Kitin yapılı çeper oluşumunu engelleyen madde dedim. Peki böceklerin neresinde bulunuyordu?
Dış iskeletinde. Zaten hayvan hücrelerinde çeperin ne işi var? O yüzden soruyu dikkatli okuyun. Yani kitin yapılı çeper deseydi soruyu cevabımız mantar olacaktı. Peki selüloz yapılı çeper oluşumunu engelleyen deseydi cevabımız da bitki olabilirdi. Evet gençler, not kısmımızda devam ediyorum. Ne demiş? Bitkilerin selüloz çeperi suda çözünmez ve desteklik sağlar. Bunu yıllar önce şöyle sordu. Genç otsu bitkilerde destekliği ne sağlar diye sormuştu. Cevap turgor basıncı ve selüloz çeperde, unutmayın. Niye? Dikkat edin şimdi. Turgor basıncı gövdeye bir su basıncı oluşturuyor ve bitkiye desteklik sağlıyor. Selüloz çeper de suda çözünmediği için bitkiye desteklik kazandırıyor diyebilirim. Peki örnek sorumuzda ne demiş? Bitkilerde bulunan hücre duvarı ile ilgili hangileri doğrudur diye sormuş. Hemen bakalım. Temel yapısı neyden oluşuyordu? Selüloz doğru. Suda çözünmüyordu. Mantıken düşünün, en ufak bir yağmurda eğer çözünseydi eğer darmadağın olurdu. Demek ki kitin ve selüloz yapısal polisakkarit olduğu için suda çözünmüyor. Devam edelim. Madde taşınmasında görev alan geçitlere sahiptir diyor. Doğru. Hatta hatırlayan varsa hücre zarında por dediğimiz kanallar vardı. Hücre çeperinde ise geçit dediğimiz boşluklar var. Devam ediyorum. Sentezinde diyor tek çeşit monomer kullanılır. Bakın şimdi bitkilerde ne var? Selüloz çeper var. Peki selüloz çeper neydi? Eğer hatırlayan varsa polisakkaritti. Peki polisakkaritler neyden oluşuyordu? Tabii ki n tane glikozdan oluşuyordu. O zaman tek çeşit monomer dediği şey aslında glikozdu. Yani bu öncülümüzde doğru. Sonuç olarak cevabımız 1, 2, 3, 4 dediğimiz Edirne seçeneği. Gelelim diğer bir örnek sorumuza. Ne demiş? Hücre zarı yapısındaki glikoprotein ve glikolipidlerle ilgili hangileri doğrudur demiş. Her canlıdaki miktarı ve dağılımları farklıdır. Şunu unutmayın. Çıkmış soruda şöyle bir ifade kullandı. Bunların zar üzerindeki miktarı ve dağılımları özgünlüğü belirler dedi. Doğal olarak bunların hücre zarındaki miktarı ve dağılımları hem farklıdır hem de canlıya özgünlük kazandırır, mutlaka bilin. Devam edelim. Peki ikinci öncülümüzde ne demiş? Özgünlük kazandırır demiş. Hatta bunların ikisine beraber ne diyorduk? Glikokaliks diyorduk. Doğal olarak da zarda özgünlüğü belirleyen en önemli maddeler glikoprotein ve glikolipitti. Yani bu öncülümüzde doğru. Üçüncüde ne demiş? Çevresel uyarılar algılayan reseptör olarak görev yapar demiş. Buna en iyi örnekte hormonların tanınması ve hormonlara yanıt oluşturulmasında ciddi manada görevleri var. Yani bu öncülümüzde doğru. Sonuç olarak cevabımız 1, 2, 3 dediğimiz Edirne seçeneği. Evet gençler, hücre zarı ve hücre çeperi ile ilgili bugünlük anlatacaklarımız bu kadar. Bir sonraki videoya kadar kendinize ve sağlığınıza mutlaka dikkat edin. Hoşçakalın.